Herkese merhaba. Sağlık ve bilimle ilgili internette karşınıza çıkan o baş döndürücü bilgi akışında, o labirentte yolunuzu bulmanıza yardımcı olmak için buradayım. Gelin bu içeriği dijital dünyada kendinize daha çok güvenerek gezinmeniz için kişisel bir rehber, bir yol arkadaşı gibi düşünelim.
Bir gün bakıyorsunuz kahve kanser yapıyor diye bir başlık. Ertesi gün tam tersi, kahve kanseri önlüyor. Tanıdık geldi değil mi? İşte bu kafa karışıklığı hepimizi yoruyor. Ama merak etmeyin, bu yolculuğun sonunda bu karmaşaya bir son vereceğiz. Doğruyu yanlıştan ayıracak araçlarla donanmış, çok daha bilinçli bir düşünür olacaksınız.
İşte önümüzdeki yol haritası. Önce bilgi kirliliğinin ne olduğunu ve neden önemli olduğunu anlayacağız. Sonra dijital bir dedektif gibi doğru bilginin izini süreceğiz. Ardından kanıtların gücünü meşhur kanıt piramidiyle ölçeceğiz, satır aralarını okuma sanatında ustalaşacağız ve son olarak tüm bu öğrendiklerimizi bir araya getirip kendi eleştirel düşünme araç kitimizi oluşturacağız. Bu 5 adımlık maceraya hazırsanız haydi başlayalım.
Ve geldik yol haritamızın en pratik, en uygulamalı adımlarından birine, dijital dedektiflik ipuçları. Şimdi sizi arama motorlarını bir uzman gibi kullanmanızı sağlayacak, sizi tam anlamıyla bir dijital dedektife dönüştürecek ilk araç setinizle tanıştıracağım. Hadi şu arama motorlarının gizli potansiyelini birlikte açığa çıkaralım.
İşte ilk profesyonel ipucumuz, çift tırnak işareti. Bir ifadeyi tırnak içine aldığınız zaman arama motoruna diyorsunuz ki bana içinde bu kelimelerin geçtiği sayfaları değil, tam olarak bu cümlenin, bu ifadenin geçtiği sayfaları getir. Bu, alakasız binlerce sonucu elemek ve doğrudan hedefe kilitlenmek için en basit ama en güçlü yöntemlerden biridir. Şimdi bu gerçekten güçlü bir filtre. Diyelim ki aşıları hakkında güvenilir bilgiye ihtiyacınız var. Arama çubuğuna konuyu yazdıktan sonra site komutunu ve mesela ABD Hastalık Kontrol Merkezi gibi güvendiğiniz bir kurumun web adresine eklerseniz karşınıza sadece o sitedeki sonuçlar çıkar. Bilgi kirliliği işte böyle, anında yok olur.
Şöyle bir düşünelim. Resmi raporlar, akademik makaleler veya devlet belgeleri genelde hangi formatta yayınlanır? Tabii ki PDF. Aramanıza file type PDF komutunu eklediğinizde web sitelerindeki haberler yerine doğrudan bu türden daha derinlikli ve genellikle çok daha güvenilir belgelere ulaşırsınız. Bu, dedektiflik oyununda bir üst seviyeye geçmek gibi bir şey.
Bazen ne aradığınız kadar ne aramadığınız da önemlidir, değil mi? İşte eksi işareti tam da bunu yapmanızı sağlar. Arama sonuçlarınızdan istemediğiniz bir kelimeyi çıkarır. Mesela kolon kanseri hariç diğer kanser türlerini mi araştırıyorsunuz? Bu basit işaret sizi saatlerce sürebilecek bir ayıklama zahmetinden anında kurtarır.
Arama motoru ipuçları harika, evet, ama bazen en iyi strateji aracıları atlayıp doğrudan kaynağın kalbine gitmektir. İşte bu ekranda gördüğünüz portallar bilimsel ve tıbbi araştırmaların merkez üsleridir. Bir iddiayı doğrulamak istediğinizde işe bu sitelerden başlayarak kendinize çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz.
Evet, dijital detektiflik becerilerimizi cebimize koyduk. Şimdi sırada çok daha önemli bir adım var. Bulduğumuz o kanıtları doğru değerlendirmek. Ve işte karşınızda. Bilimsel iddiaların güvenilirliğini anlamak için kullanacağınız ana haritanız, kanıt piramidi. Unutmayın, en temel kural şudur: her bilimsel kanıt eşit yaratılmamıştır.
Peki kanıt hiyerarşisi tam olarak ne demek? Aslında çok basit. Bilimsel çalışmaları hata yapma paylarına ve güvenilirlik seviyelerine göre bir sıralamaya koymak demek. Piramidin tepesine doğru tırmandıkça bulguların tesadüf olma ihtimali azalır ve kanıtın gücü yani güvenilirliği artar. Bu piramit bizim pusulamız olacak. Piramidin en alt ve en geniş katmanındayız. Vaka raporları, hayvan deneyleri, uzman görüşleri bunlar bilimin kıvılcımının çaktığı yerlerdir. Yeni fikirler burada doğar, hipotezler burada filizlenir ancak tek bir ilginç vakadan veya bir fare deneyinden elde edilen sonuçları alıp bütün insanlara genelleyemeyiz, değil mi? Bunlar keşif yolculuğunun çok önemli ama sadece ilk adımlarıdır. Şimdi piramitte bir kat yukarı çıkıyoruz, daha sağlam bir zemine. Kohort çalışmaları gibi gözlemsel araştırmalar binlerce insanı yıllar, hatta on yıllar boyunca takip eder. Mesela sigara içmenin akciğer kanseri riskini arttırdığını gösteren o sarsılmaz kanıtlar var ya, işte onlar tam olarak bu tür çalışmalardan gelmiştir. Burada artık çok daha güçlü bir ilişkiden bahsediyoruz.
Ve işte geldik piramidin üst katlarına, yani işlerin ciddileştiği yere. Rastgele kontrollü deneyler yani kısaca RCT'ler bir ilacın ya da bir tedavinin işe yarayıp yaramadığını test etmek için altın standart olarak kabul edilir. Neden mi? Çünkü ön yargıyı neredeyse tamamen ortadan kaldırırlar. Katılımcılar rastgele iki gruba ayrılır. Biri gerçek tedavi alırken diğeri plasebo yani etkisiz bir madde alır. Hatta çoğu zaman ne katılımcı ne de araştırmacı kimin hangi grupta olduğunu bilmez. Buna çift kör yöntem denir. Covid-19 aşılarının güvenli ve etkili olduğunu kanıtlanması da işte tam olarak bu titiz yöntemle mümkün oldu.
Ve zirveye ulaştık. Piramidin en tepesi. Sistematik derlemeler ve meta-analizler. Bunlar belirli bir konu üzerine yapılmış en yüksek kalitedeki tüm çalışmaların sonuçlarını bir araya getirip hepsini tek bir büyük analizde birleştiren devasa çalışmalardır. Bir nevi çalışmaların çalışması gibidirler. Bize o konudaki en net, en güçlü, en kesin kanıtı sunarlar.
Bu alıntı piramidin neden piramit şeklinde olduğunu o kadar güzel özetliyor ki, zirvedeki o en güçlü kanıtlar, yani meta-analizler, tabandaki yüzlerce hatta binlerce daha küçük çalışmanın omuzlarında yükselir. Bu yüzden sayıları çok az ama değerleri paha biçilmezdir. Kalite arttıkça miktar azalır. Haritamız yani kanıt piramidi artık elimizde. Hangi kanıt türünün daha güçlü olduğunu biliyoruz. Şimdi sıra bu haritayı kullanarak araziyi yani bilimsel makalelerin ta kendisini bir uzman gözüyle okumayı öğrenmeye geldi. Artık bir çalışmanın sadece türüne değil, kalitesinin detaylarına da bakacağız.
Bir makaleye baktığınızda kendinize sormanız gereken 4 kilit soru var. Birincisi, haberdeki özeti geçin, daima orijinal makaleye ulaşmaya çalışın. İkincisi ve belki de en kritiği, bu çalışma hakem onayından geçmiş mi? Yani yayınlanmadan önce o alandaki diğer bağımsız uzmanlar tarafından didik didik incelenip onaylanmış mı? Bu bilimin kalite kontrol mekanizmasıdır. Üçüncüsü, kaç kişiyle yapılmış bu çalışma? Örneklem büyüklüğü yeterli mi? Ve son olarak araştırmacılar dürüst davranıp kendi çalışmalarının zayıf yönlerini, yani sınırlılıklarını açıkça belirtmişler mi?
İşte şimdi sizi gerçekten bir uzmanın bakış açısına taşıyacak ince bir ayrıma geldik: sınırlılık ve sınırlama. Sınırlılık yani limitation, araştırmacının kontrolü dışında olan ve çalışmanın sonuçlarını etkileyebilecek zayıflıklardır. Sınırlama yani delimitation ise araştırmacının bilinçli olarak yaptığı tercihlerdir. Mesela çalışmayı sadece belirli bir yaş grubuyla sınırlı tutmak gibi. Bu ikisi arasındaki farkı bilmek bir makaleyi çok daha derinlemesine okumanızı sağlar.
Ve geldik bilimsel okuryazarlıkta belki de en sık düşülen tuzağa. İki şeyin aynı anda artması ya da azalması, yani aralarında bir korelasyon olması, birinin diğerine neden olduğu anlamına asla gelmez. Şu klasik örneği asla unutmayın. Yaz aylarında hem dondurma satışları patlar hem de maalesef boğulma vakaları artar. Peki bu durumda dondurma yemek boğulmaya mı neden oluyor? Tabii ki hayır.
Peki, bir şeyin diğerine gerçekten neden olduğunu nasıl anlarız? İşte geçmesi gereken 3 test var. 1. Evet, aralarında bir korelasyon olmalı. 2. Neden sonuçtan önce gelmeli ve en önemlisi 3. Bu ilişkiyi açıklayabilecek gizli bir üçüncü faktör olmamalı. İşte dondurma örneğimiz bu üçüncü testi geçemiyor. Çünkü hem dondurma satışlarını hem de insanların denize girmesini sağlayan üçüncü bir faktör var: sıcak hava. Ve şimdi yolculuğumuzun son aşamasına, her şeyi bir araya getirdiğimiz o harika ana geldik. Yol haritamızın 5. ve son adımı, sizin kişisel eleştirel düşünme araç kitiniz. Şimdiye kadar edindiğimiz tüm o değerli becerileri toparlayıp onları her gün kullanabileceğiniz pratik bir kontrol listesine dönüştürme zamanı.
İşte bu sizin yeni süper gücünüz. Karşınıza yeni bir bilgi çıktığında bu 5 adımı aklınıza getirin. 1. Dijital dedektif gibi arayın. 2. Güvenilir kaynaklara öncelik verin. 3. Kanıtın piramitteki yerini bulun. 4. Makalenin kalitesini, hakem onayını ve sınırlılıklarını kontrol edin. Ve 5. O meşhur korelasyon tuzağına asla düşmeyin. Bu kadar basit.
Artık sadece bilgiyi pasifçe tüketen biri değilsiniz. Bu yolculukla birlikte bilgiyi alan, tartan, sorgulayan ve değerlendiren aktif, eleştirel bir düşünür haline geldiniz. Ve inanın bana, bu içinde yaşadığımız dijital çağda sahip olabileceğiniz en değerli becerilerden biri.
Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Artık elinizde bu yeni ve güçlü araç kitiniz var. Peki, yarın okuyacağınız bir habere, sosyal medyada göreceğiniz bir iddiaya, evet, bir sonraki bilgiye artık nasıl yaklaşacaksınız? Vereceğiniz cevabın eskisinden çok daha bilinçli ve çok daha güçlü olacağına eminim.